Değerli arkadaşlarım, hepinize tekrardan selamlar. Tabii ki hep Anthony Joshua ile Andy Ruiz'i konuştuk. Undercard maçlar da çok önemli. Undercard maçlara çıkan boksörlerin maç öncesinde yapmış oldukları açıklamaları da sizlere aktarmak istedim. Ben ilk olaraktan Michael Hunter'dan başlamak istiyorum. Michael Hunter da bilindiği gibi Alexander Usyk gibi ağır sikletten, pardon Cruiserweight'ten ağır siklete geçiş yapmış bir boksör. Kısaca Alexander Usyk'e mağlup olduğuyla ilgili bazı açıklamalarda bulundu. Bu linkleri de ben bu videonun açıklama bölümünde paylaşacağım. Tabii ki dedi Cruiserweight'te gerçekten önemli tecrübeler kazandık dedi. Alexander Usyk hakkında fazla bir şey konuşmadı. Sadece Cruiserweight bizim için önemli bir tecrübeydi ağır siklete geçişte. Ve Povetkin dedi benim için önemli bir basamak. Önemli dedi bir boksör. Hani bu maçı knockout'la almak için bastırma yapmayacağım dedi. Genellikle oyun planını sayıyla almaya kurmuş gibi görünüyor. Tabii ki hani bakıldığı zaman belki Michael Hunter'a bu maç bir şeyler kazandırmaz, Povetkin'e belki bir şeyler kazandırmaz gibi düşünebiliriz ama bana göre bu maç Michael Hunter'a önemli kazanımlar elde edecek. Çünkü Povetkin de gerçekten teknik bir boksör, gerçekten kaliteli bir boksör. Michael Hunter'ın da tabii ki ağır siklette Povetkin gibi bir rakibi geçmesi bence de mantıklı bir eşleşme diye düşünüyorum. Dediğim gibi bastırma yapmayacağız diyor. Benim için tıpkı olimpiyatlardaki o heyecanımı yaşıyorum şu anda diyor. Yani adam çok saygı duyuyor Povetkin'e ve bu basamağında kendisi için gerçekten önemli bir basamak olduğunu söylüyor. Ve oyun planını sayıyla almaya kurmuş. Saygılı bir adam. Bakalım maçta neler yapacak hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, Michael Hunter'ın rakibi Alexander Povetkin bazı açıklamalarda bulundu Michael Hunter'la ilgili. Ben dedi Michael Hunter'ın Cruiserweight'teki maçlarını izlemedim ama dedi ağır sikletteki son iki maçını izledim dedi. Dikkate değer bir boksör, güçlü bir boksör dedi. Tabii ki maçı alacağını planlıyor kendisinin anlattığına göre. Hugh Fury ile ilgili bazı açıklamalarda bulundu son maçıyla ilgili bildiğiniz gibi. Aslında dedi yani ben o maçımı çok beğenmiyorum, beni çok fazla memnun etmiyor ama yine de fena değildim çünkü bir yıl gibi bir ara vermiştim. Ondan sonra dedi tekrar Hugh Fury ile karşılaştık. Tabi aradaki yaş konusunu da Bu arada mazeret gösterdi. Kendimi beğenmiyorum ama fena da değildim gibi bir açıklamada bulundu. Bu arada Povetkin'e sorular soruldu. Yani kariyerinizin hangi dönemindesiniz? Hala daha böyle prime dönemde misiniz? Hala daha güçlü müsünüz diye bir soruya da beni cumartesi günkü, yani bugünkü olacak maçta beni dedi izleyeceksiniz. Buna dedi siz karar vereceksiniz gibi bir açıklamada bulundu. Kendisini çok iyi hissediyormuş. Herhangi bir eksikliğinin olmadığından bahsetti. Tabii bu arada kariyerinde yapmış olduğu iki yenilgi Anthony Joshua ve Vladimir Klitschko ile tekrardan rövanş maçı yapmayı çok istediğini söyledi. Hani emekli olmadan önce tekrardan Anthony Joshua ve Vladimir Klitschko ile maç yapmak istiyorum dedi. Ben Vladimir Klitschko'nun geri geleceğini pek düşünmüyorum ama dedi Anthony Joshua devam ederse Anthony Joshua ile rövanş maçı yapmayı çok istiyorum. Kendime güveniyorum bu konuda dedi. Bu arada Anthony Joshua ile Andy Ruiz'in rövanş maçıyla ilgili herhangi bir yorum yapmak istemedi. Saygılı bir adam. Yani Povetkin'i de seviyorum ben. Hani 50-50 gibi dedi. Bu konuda dedi ben dedi yorum yapmak istemiyorum diye devam etti değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada tabii ki bir başka isim Filip Hrgovic, Hırvat boksör. Hırvat boksör de bazı açıklamalarda bulundu. Benim de gerçekten çok ilgi duyduğum bir boksör. Çok saygı duyduğum bir boksör. Bir kere arkadaşlar şunu habere geçmeden önce şunu açıklamak istiyorum. Karakter çok önemlidir. Ben her zaman bunu anlatmaya çalışıyorum. Belki teknik, beceriler bunlar belki geliştirilebilir. Karakter önemlidir. Mesela Filip'le ilgili ben izlemiş olduğum, uzun bir süre önce izlemiş olduğum bir videodan bahsetmek istiyorum habere geçmeden önce. Filip'e soru sordu. İskoç bir sunucuydu belli konuşmasından. Sparring yaptığı boksörleri sordu. Filip bununla ilgili bir açıklama yapmadı. Ve sunucu bununla ilgili çok fazla böyle deşelemeye çalıştı. Hani yani bir isimler ver. Dedi ki sparringde olanlar sparringde kalır dedi. Bu önemli bir şey. Bu bir ahlakla ilgili olan bir şeydir. Ve ben kendisine gerçekten değer veriyorum. Ha şuna da inanıyorum ki kendisi ifade etti bunu zaten. Çok önemli en üst seviyedeki boksörlerle sparringler yaptığını söyledi ama isim kullanmadı. Şundan eminim. O en üst seviyedeki boksörleri gerçekten nasıl diyeyim?
Yendiğine eminim. Böyle bir boksör. Ben kendisini çok seviyorum. Değer de veriyorum. Gelecek vaat eden birisi. Tabii ki bu maçla ilgili konuştu. Eric Molina maçıyla ilgili konuştu. Kariyerimin en önemli maçı dedi. Benim için çok önemli bir basamak dedi. 4 hafta Zagreb'de çalışmış. 8 haftada Miami'de idmanlarına devam etmiş. 3 önemli sparring partnerim vardı dedi. İsim kullanmadı yine tekrardan. Herhangi bir şekilde sakatlığım ve herhangi bir şekilde dedi mazeretim yok. Ben dedi better skill, en iyi tekniğe sahibim, en iyi yeteneğe sahibim, çok hızlı ayaklarım var, çok hızlı ellerim var. Ve dedi ben yumruk alabiliyorum dedi. Doğru. Adamda çene bildiğim beton. Buna inanıyorum ben. Çünkü maçlarını izledim. Kesinlikle Eric Molina'yı %100 döveceğim dedi. Yeneceğim dedi. Knockout'tan bahsetmedi. Hani çok da dedi acelem yok. Bu da önemli bir boksör için. Yani Lennox Lewis'in bir lafı var. Birinden birine giriyorum, beni bağışlayın. Lennox Lewis diyor ki ya şimdi ben dedi boksörlere bakıyorum dedi. Boksörler hep böyle dedi 3-5 roundda dedi ben bu işi bitireyim, knockout'la alayım, buradan çıkayım gideyim gibi düşünüyorlar. Böyle olmamalı, ben bu halimle çıksam bunların hepsini döverim dedi. Tabii ki knockout ekstra bir bonustur ama bir kere bir boksör 12 roundu kesinlikle bir kere kabullenmeli diye düşünüyorum. Filip bu konuda gerçekten kendisini takdir ediyorum ben. Acelem yok dedi. Bu maçı ben alacağım dedi. %100 alacağım dedi. Tabii bu arada başka açıklamalarda bulundu. Aslında Derek Chisora ve Parker'la maç yapmak istediğini söylemiş ve Derek Chisora ve Parker'ın bu maçı kabul etmediğini söyledi. Tabii bu arada sunucu da kendisine soru sordu. Dediğim gibi ben bu linkleri yine açıklama bölümünde paylaşacağım. Sunucu dedi ki Derek Chisora acaba senden korktu mu dedi. Böyle bir açıklama yaptı. Arkadaşlar o kadar böyle nasıl söyleyeyim ya muhteşem bir insan. Dedi ki yok dedi ben korktuğunu düşünmüyorum da dedi. Yani belki beni biraz riskli bulmuş olabilir. Çünkü ben dedi büyük bir boksörüm, hızlı bir boksörüm. Ellerim ve ayaklarım çok hızlı. Belki dedi hani kariyerini riske atmak istememiştir gibi bir açıklamada bulundu. Çünkü Derek Chisora gerçekten dedi savaşçı bir boksör. Tabii benim de dedi Derek Chisora gibi bir boksörle karşılaşmam gerçekten muhteşem olurdu dedi arkadaşlar. Dediğim gibi yani ben bu çocuk benim için çok değerli.
Bu arada sizin için en iyi boksörler kim diye bir soru sordu bayan sunucu. Dedi ki tabii ki öncelikle ben dedi. Hani bunu yadırgamıyorum. Sonuçta genç bir boksör. 27 yaşında da. Tabii ki dedi ben dedi ama genel anlamda dedi konuşacak olursak benim için dedi dünyadaki en iyi ağır siklet Anthony Joshua'dır dedi. Anthony Joshua yenilmiş olabilir dedi ya. Yani o gün sonuçta dedi insan, hani Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman sonuçta insan o gün dedi kötü bir gün geçiriyordu. O gün yenildi ama dedi Anthony Joshua o gün yenildi diye Anthony Joshua ile ilgili net bir karar vermek de istemiyorum. Bana göre dedi ağır sikletin en iyi boksörü Anthony Joshua'dır dedi. Tabii bu arada 2020'deki yol planıyla ilgili bazı açıklamalarda bulundu. Dedi ki 2020'de benim hedefim Derek Chisora, Joseph Parker ve Alexander Povetkin dedi. Çünkü benim bunları dedi geçmem gerekiyor ve ben inanıyorum ki dedi bu boksörleri ben geçeceğime inanıyorum. Çünkü gerek ayak hızı olarak gerek el hızı olaraktan ve vücut olaraktan da dedi ben bunlardan çok büyüğüm. Sunucu mesela orada bir şey söyledi. Ya dedi bak arkanda şu an Alexander Povetkin duruyor. Ne diyorsun bu konuda dedi. Ya dedi Alexander Povetkin iyi birisi. Kendisi dedi saygı duyulacak bir boksör. Ama dedi yani benim için çok küçük. Yani ben dedi Alexander Povetkin'i de yeneceğime inanıyorum dedi. Tabii bu arada 2020'deki beklentilerini söyledi. Hani en büyük beklenti içerisinde olduğunuz boksörler kim dedi? Alexander Usyk'i dedi. Çok merak ediyorum. Acaba 2020'de neler yapacak gibi bir ifadede bulundu. Ve diğer küçük sikletlerde de Errol Spence Jr.'la Crawford'un karşılaşmasını çok istiyorum dedi. Canelo'nun dedi işte biliyorsunuz 175 pound'a çıktı. Hafif ağır siklete çıktı. Canelo'nun da dedi Beterbiev'le maç yapmasını çok istiyorum. Eğer tabii ki yapacaksa dedi benim için dedi gerçekten önemli olacak dedi. Değerli arkadaşlar, Filip dediğim gibi hani sizler ne yorum yaparsınız bilmiyorum ve bu arada ben bu maçı kazanacağım inşallah dedi. Hırvat boksör. Ya bu adam var ya mükemmel bir insan. Bakın karakter yenilebilir, kaybedebilir ama benim için şu konuşma, şu beyefendilik benim için yetiyor ve ben inanıyorum ki Filip Hrgovic 2020 değil belki ama 2021 yılında hepimiz bu çocuğu konuşacağız. Ben buna inanıyorum. Şayet fırsatta verirlerse. Çünkü Filip bazı şeylerden bahsetti. Filip'in ekonomik durumu sıkıntılı. Filip çünkü şu anda demin de söylediğim gibi büyük boksörlere sparringler yapıyor. Geliri bu şekilde. Daha önceki videolardan bahsediyorum ben. Daha önce izlediğim haberlerden bahsediyorum. Eğer yani boksta dedi çok politik olaylar oluyor dedi. Ve bu politik olayları aşmaya çalışıyorum gibi açıklamalarda bulundu. Dolayısıyla 2020 yılında Derek Chisora, Joseph Parker, Alexander Povetkin gibi rakipleri de geçerse kesinlikle dedi ben ünvan maçına çıkacağım dedi. Bundan dedi çok eminim. Çünkü ben dedi bir kere çok hızlı ayaklarım var, çok hızlı ellerim var ve yumruk alabiliyorum dedi. Bunu söyledi. Dolayısıyla gelecek vadeden bir boksör değerli arkadaşlar. Bir sonraki rakibimize geçmek istiyorum ben şu anda. Evet arkadaşlar, sırada Eric Molina var. Filip Hrgovic'in rakibi. Bazı açıklamalarda bulundu. Bunları da sizlere aktarmak istiyorum ben. Öncelikle tabii Suudi Arabistan'daki misafirperverlikten çok memnun, çok beğenmişler. Hani çok böyle beklemedikleri bir şekilde her şeyin mükemmel olduğundan bahsetti. Bu arada rakipleriyle ilgili bazı sorular soruldu. Yani neden Filip Hrgovic diye soruldu. So, Eric Molina da cevap verdi. Bana daha önce Joe Joyce ve Daniel Dubois seçenekleri de sunuldu. Ama ben Filip'i seçtim dedi. Filip benim için daha uygun bir rakipti. Filip dedi bu zamana kadar dedi çok önemli bir kişiyle maç yapmadı. Ben inanıyorum ki Filip'e dedi en çok acı verecek kişi benim. Ben dedi çok fazla güçlüyüm ve benim gibi güçlü bir kişiyle bu zamana kadar Filip asla dedi karşılaşmadı dedi. Tabii ki bu arada ağır sikletteki en önemli boksörün Deontay Wilder olduğundan bahsetti. Deontay Wilder dedi şu andaki ağır sikletteki en iyi boksördür ve karşılaştığı her rakibi knockout edecek güce sahip olan bir boksördür diye açıklamalarda bulundu. Tabii ki Andy Ruiz ve Anthony Joshua rövanş maçıyla ilgili de bazı açıklamalarda bulundu. Ben dedi Andy Ruiz'in Bu maçı alacağına inanıyorum. Hatta Andy Ruiz dedi, bir önceki biliyorsunuz 7. roundda almıştı. Bu sefer bu iş 7. rounda kadar kalmayacak. 7. rounddan daha önce Anthony Joshua'yı knockout edecek gibi bir açıklamada bulundu Eric Molina. Tabii ki arkadaşlar yorumlar sizlerin. Ben daha yine haberlere düşen yani internete düşen konuşmaları sizlere birebir aktarmaya devam edeceğim. Önemli bir gece. Ben bu gece hiç uyumam diye dermişim. Yine gelişmeler olduğunda bu gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyorum değerli arkadaşlar. Şimdilik esen kalın diyorum.